Ben şahsen hiç fazla kırım yapan insanlara iyi gözle bakmıyorum. Ben geçen de 10 milyonluk bir işi %46 kırımla alan kişiye vermedim. %25 alana verdim. Dediler ki biz KİK'ten iptal ettik. Verin iptal edin dedim. İptal ettirseniz o işi yapmayacağım ama %46 kıranda vermeyeceğim dedim. Çünkü şu ortamda %46 muhammen bedeli, tahmini bedeli kıran adam %46 ben tenzilat yapan bir insan açıkça şunu ifade ediyor ki, hem de belediye hoparlöründen ilan ediyor ki ben demirinden, çimentosundan ve her şeyinden bunu çalarak size bunu teslim edeceğim diyor. Evet, onun içindir ki değerli arkadaşlarım, onun içindeki banda devletin binaları peş peşe yıkılıyor. Neden? En aza itibar ettiği için, en az tahmin, en çok tahmini bedele indirim verdiği için oluyor. Bu olmaması lazım. Başkanımız sonuna kadar haklıdır. %5,5 kazanan en fazla verirse %3, %3,5 bile zor satabilir. İndirimle zoraki verebilir o petrolü. Eğer %8, %10'a veriyorsa açık ve seçik söylüyorum ki o kişi başka yollarla o petrolü takviye ediyor demektir. %5,5 kazanan en fazla verirse %3, %3,5 bile zor satabilir. İndirimle zoraki verebilir o petrolü. Eğer %8, %10'a veriyorsa açık ve seçik söylüyorum ki o kişi başka yollarla o petrolü takviye ediyor demektir. Evet. Tabii aynı bunun gibi şeyde geldiğimde aynı Yalova'da da gördüm. Işıklı levhalar 10 numara yağ satılır. Tenekeler üst üste doldurulmuş 10 numara yağlar. İzmit'le Yalova arasında belki akşam saatinden itibaren 10 tane yerde, 20 tane yerde bu şekilde tenekelerin üst üste konduğunu görürsünüz. Aynı şekil burada da bu Karadeniz bölgesinde de vardı. Neden? Çünkü Trabzon'dan kalkan bir otobüs 10 numara yağ kullandığında Ankara'ya kadar gittiğinde 300 lira karı var. Dönüşte de 300 lira, 600 lira eder. Ayda 15 sefer yaparsa 6 kere 5, 30, 6 kere 1 ne yapar? 9.000 lira yapar. 9 milyar haydan gelmiş oluyor. Ama o 9 milyar, 9 milyar nelere, 9.000 TL nelere mal oluyor? İşte biraz önce Başkan Beyimiz ifade etti. 9 kişi, 10 kişi Görele'de yanarak vefat etti.
O ızdırap, o vicdan azabı yetmez mi? O kişi nasıl 9 bin lira onu kurtarabilir mi? O insanların çocukları, anneleri, babaları veya karıları, kocaları o insandan yoksun kaldılar. Masum olarak o insanlar vefat ettiler, şehit oldular. Buna gerek var mıydı? 300 liraya o insanlar satılır mıydı? Ama maalesef para için yapılıyor. Şunu söyleyeyim ki Türkiye'de hala çatır çatır o bildiğimiz o 10 numara yağla paralar kazanan, aracına, arabalarına araba ekleyen, villasına villalar ekleyen kişiler var. Öyle değil mi müdürüm? Evet, evet. Giresun'da da var. Giresun'da da var ama biz bunları ne yaptık değerli arkadaşlarım? Hiç ırgalamadım. Ruhsatı da olsa kapattım, ruhsat da yoksa da kapattım. Dedim ki eğer ruhsatı olan insan o insanların ölümüne hala satıyorsa ben de o yeri kapatırım dedim. 126 kilometredir bizim ilimiz sınırları. Şu duble yol bir tane eğer 10 numaraya satılır levhası, 10 numara yağ satılan tenekeleri üst üste görürsünüz. Açık söylüyorum, hemen istifamı basarım. Bir işi adam gibi yapan, eğer bir işi adam gibi yapamıyorsan terk edip gitmesini de bilirim. İstifamın kabulünü arz ederim. 3 kelime. Evet, daha iyi yapanlar gelsin diye aslında da öyle olması lazım. Değil mi? Öyle olması. Eğer beceremiyorsan o işi bırak, başkaları iyi yapanlar gelsin.